Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden pazar. Ve biz çocukları almaya geldik. Bob getirdik yanımızda. Şimdi burada bob kaydıracağız çocuklara inşallah. Şurada annemin mahallesinde böyle büyük bir şey var. Hügel var. Dağ gibi. Oradan biraz çocukları kaydıracağız. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Videoya başlatayım dedim. Bakın çok güzel, her yer bembeyaz.
<laughs> Kalk aşkım kalk. Çabuk çabuk çabuk.
Ağaca girecek ha.
Ağaca mı girecek? Ağaçtan. Hadi çabuk, Eslina yemiyor kazan. O zaman yapmayalım, eve gidelim.
Yavaş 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 yavaş.
Eslina hızlı, Eslina hızlı hızlı hızlı.
Hayır, çıkın çıkın.
Niye geliyorsunuz? Ben onu anlamıyorum ki.
Schlitten'in nerede Esila?
Evet. Çok güzel.
Sen çekil, sen çekil önden. Çekil önden.
1, 2,
3. Oh. Nasıl eğleniyor? Evin.
He?
Çok eğleniyorlar ya. Güzel karda. Gel annem. Ne istiyorsun? Bu da benden parka gitmek istiyor. He annem. Nereye gidiyoruz? Soğuk. Şu an -2 dereceymiş arkadaşlar. Güneş olduğuna bakmayın, çok soğuk.
İnsanın böyle içine girecek gibi bakıyor.
Annem de bize pizza yapmış.
Enes'in karı da diyor ki çok diyor şey alın.
Herkese ertesi günden günaydınlar. Bugün günlerden pazartesi. Ve biz şimdi okula gidiyoruz. Şu an -13 derece. Evet.
Sırtıma bir şey kaçtı.
Tamam annem, alacağım. Evinde uyuyor. Ben kızlarla gidiyorum. Her yer kaygan şu an. Gel anne. Evet.
Ay, ay.
O kadar soğuk ki inanamazsınız. Dikkat edin kızlar, kayarsınız.
Tamam anne.
Bayağıdır -13 derece görmemiştim. Geçen sene de birkaç gün olmuştu sadece ama. Şuna bakın ne kadar büyük. Kolum. <laughs> Hadi yürü annem.
Anneciğim bak.
Elleme annem, soğuk. Lütfen ellemeyin hadi. Neyse kızlar, gün içinde görüşürüz. Kızlar ben şimdi Aldi'ye geldim. Çocukları almaya gideceğim ama önce bir Aldi'ye uğradım. Birkaç bir şey eksik, ekmek eksik. Onları alacağım. Bir taraftan da bakınıyorum bir. Bir şey bulursam alırım. Biraz muz alacağım. Sonra size evde gösteririm ne aldım bence. Çünkü böyle de hep şey oluyor. Çekiyorum çekiyorum. Havuç alalım. Hani hep aynı şeyler var arkadaşlar, o yüzden diyorum. Bakın şöyle su bardakları gelmiş arkadaşlar.
Geçen hafta çok güzel tabaklar vardı. Perşembeden itibaren ama ben gelemedim ya. Aa, bakın. Çok güzel o tabaklar kalmamıştır. Bitmiştir çünkü onlar bayağı iyiydi. Ama ben gelecektim aslında ama çok kar yağdığı için gelmedim. Şu kaplardan da güya çeşit çeşit geldiydi bugünden itibaren. Hepsini bitirmişler kız. Vallahi hepsini bitirmişler. O geçenki kesin o tabakları herkes aldı direkt gelip de perşembe ya da cumartesi günü. Vallahi pantolon gelmiş siyah. Şaka gibi. Ama moralim çok bozuldu ya. Gerçekten moralim bozuldu. Aa, bakın. Şunları görüyor musunuz? Şunlar geçen hafta. Şu acayip güzellerdi. Ben aslında o bir tane tabak istiyordum siyah ama öf, çok geç kaldım. Çocuklara şundan alacağım mı? Alsam mı? Her geldiğimde bakıyorum almıyorum. Puzzle yapmayı sevmiyorlar ama. Bunu da anlamazlar. 6 yaşından itibaren, 4 yaşından itibaren sadece bunu anlıyorlar. Ama bundan da evde var. Güzel bir şeyler olsa da alsaydık. Kızlar bakın bir tane buldum arada gerçekten. Ta şu arkada vardı. Bir tane beyaz var. Bir tane de siyahından kalmış. Bunu aldım hemen. Hemen <clears throat> bunu aldım. Başka bir şey de gerekmiyor zaten. Zaten alsaydım da bunu alacaktım arkadaşlar. Kızlar ben eve geldim. Hemen kahvaltı yaptık. Şimdi size hemen aldıklarımı gösteriyorum. Şundan başlayalım kızlar. Hemen şöyle bir tane bulaşık ilacı aldım. Ay peynir boğazıma yapıştı. Bir tane cennet hurması. 3 tane böyle Brezen aldım çocuklara. Böyle bir paket çeri domates aldım. Bir tane salatalık. Bir paket havuç. Bir paket üzüm.
Bir paket kivi. Bunlar bu arada ucuz oluyor arkadaşlar. 2.29 mu 2.39 mu? 1 kilo. Bayağı da çıkıyor içinde. Ondan sonra ne var? Şöyle bir de çikolatamız var çocuklara.
Ben bu çorabı giyiyorum.
Hangisini istiyorsan onu giy. Hayır, beyaz giyme annem. Lütfen beyaz giyme. Burada bir tane daha cennet hurması var. Bir tane daha var. Toplam 4 tane aldım. Biraz muz aldım arkadaşlar. Muz da çok yeniyor çünkü çocuklar yiyor. Bir tane olmazsa olmaz tost ekmeği büyüklerinden. Çünkü onu çocuklar şey yapıyor. Aldi markası chips. 2 tane de patlıcan aldım. 66 sente ucuzlamış patlıcanlar. Böyle tuvalet mendili aldım. Islak tuvalet ıslak mendili. Ondan sonra şunlar da 99 sente düşmüş. Peynir Aufstrichi. 3 tane aldım. Kräuter, Meerrettich, bir de Natur. Anneciğim şunu şuraya tak. Bak. Ver kardeşime. Al. Ne oldu annem?
Bu tokayı istiyor.
Bir de bunu aldım.
Gel. Sen de güzel.
Buldum çok şükür. Aslında 2 haftadır bunu bekliyordum ama gidemedim. Size sonra bunu mutfağımı temizledikten sonra bunu detalyet göstereceğim açıkta, tamam mı? Şimdi mutfağımı toplayayım, sonra görüşürüz. Kızlar ben şimdi mutfağımı topladım. Şurada biraz hamur var. Annemden getirdim dün. Yani annem verdi bana, dedi sen al dedi, yarın çocuklara bir şeyler yaparsın. Bunu çıkardım şimdi buzdolabından. Bu biraz soğusun. Yani soğukluğu gitsin. Akşama pizza ya da ne bileyim çocuklar ne isterse onu yapacağım. Ben bu videoyu az önce çekmiştim ya. Ama slow mo duş çekmişim. Şimdi gelelim bu güzelim tabaklara. Size bunları göstereceğim hemen. Bu arada bakın. Bu 27,5 santim. 2 tane çıkıyor içinden. 2 tane çıkıyor içinden ve taştan yapılmış herhalde. Öyle yazıyor. Porselen değil herhalde ya. Taş. Neyse. Ben bunu az önce göstermiştim ama bir daha çekeceğim size. Fiyatını da hemen söyleyeyim. Fiyatını hemen söyleyeyim. İkisi 10 euroydu. Yani ikili 10 euro. Mikrodalgaya giriyor. Bir de bulaşık makinesinde de giriyormuş. Bakalım yani mikrodalgaya sokmaya gerek. Aslında mikrodalgaya giriyorsa gerçekten güzelmiş. Neyse hemen size döndürüp göstereyim. Şu an kendimi gerçekten 5 dakika boyunca boş boş konuşmuş hissettim. Çünkü slow motion çekmişim. Yani ilk bir yarım saniye yok 60 saniye yok 30 saniye düz çekmiş, sonra da Böyle yavaş yavaş çekmiş. Her neyse boş verin. Bir daha göstereyim. İşim ne? Bu benim işim sonuçta. Herkes hata yapabilir. Videonun sonunda kahve yapıyordum kendime. O kahveyi şu an bitireyim. Yani yapsın. İlk kızlar içinden iki tane çıkıyor dediğim gibi 10 euroydu. Ben bir tanesini çıkarıp size göstereceğim. Ben bayıldım. Az önce de söyledim. Bakın. Çok güzeller. Gerçekten. Bundan aslında ben iki tane alacaktım. Yani iki paket alacaktım. 4 tane çıkacaktı. Arkadaşım buna misal çok güzel. Biz ona oturmaya gittiğimizde bize ne yaptıydı biliyor musunuz? Bunun içine sarma, kısır, yani ne bileyim makarna salatası, patates salatası, böyle şeyler koyabilirsiniz. Ben bunu anam şurada biraz bir hatası var, görüyor musunuz? Tam şurada. Gözükmüyor kız. Neyse bir şey olmaz, öyle şeyleri görmeyelim. 27 santim. Güya taştan yapılmış diyor. Her neyse. İçine böyle şeyler koyabiliriz. Dediğim gibi kahvemi de yaptım bugün, ikinci kahvem. Bu bardağımda yaptım. Bunu bana Seviye almıştı doğum günüme. Ben çok seviyorum Mickey Mouse'u ya. Gerçekten hastasıyım. Her neyse. İçine ya da böyle misafir gelince sunum yapabilirsiniz. Ya da ne bileyim kahvaltıya bile sunum tabağı olarak Wurstplatte'nin Türkçesi neydi ya? Her şey Almanca söylüyorum. Salam tabağı, peynir tabağı hazırlayabilirsiniz. Ya da meyve tabağı yapabilirsiniz. Yani her türlü kullanabilirsiniz kızlar bence. O yüzden ben iki paket alacaktım. 10 euro. Tamam. Çok ucuz değil ama çok pahalı da değil bence. Böyle tabağa göre bence iyi. Bir de kızlar ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Ben hep Aldi açıyorum app'ini. Akşam çocukları yatırdıktan sonra 2 dakikamı alıyor ve bakıyorum. Hafta sonra yani 3 hafta gösteriyor. 2-3 hafta sonra ucuzluklar ne? Onlara göre takip edip alıyorum. Mesela 12. ayın 11'inde bu videoyu yüklediğim gün ya da bir gün önce mi yüklerim bilmiyorum tam olarak. Elimde daha 4 tane video var. Yüklediğim günde misal kahve makinesinin boneleri, kahve boneleri ucuzluyor. Aldi markası. Mesela bunu ben pahalı bir marka aldım ama Aldi markasını denemek isterim. Çünkü niye ben 16 euro vereyim bir kilo kahveye de 7 euroluk varmış. Yani iki katı ödüyorum. Hani deneyecektim, alacaktım. Baktım. Böyle prospekte bakıyorum. Hani böyle çocuklara böyle leggingsler geliyor. Böyle kış leggingsler, içi böyle yünlü. Ondan ama 116 bedene kadardı herhalde, evet. Mesela öyle şeylere bakıyorum. Ucuz oluyor. Mesela kış ayakkabıları çocuklar için Aldi'de gerçekten çok uygun. 7-8 euro, en fazla 15 euroya geliyor. Ben niye gideyim 40 euro para vereyim? Bir sene giyecekler, sonra küçülüyorlar. Tabii ilk başlarda marka falan aldıydım. Nike'den ayakkabı falan ama İnsan ilk çocuğu olunca şey oluyor böyle, ilk bir sene falan şey yapamıyor da anlamıyor. Ama sonra zaten parklarda giyiliyorlar, ediyorlar. Her şey eskiyor. <clears throat> O yüzden ben de kendime marka almıyorum. Sırf marka aldığım şey ayakkabı Air Force. Onu da zaten bu sene Funda'yla Furkan Mehmet aldı bana doğum günüme. O da çok pahalı bir şey de 100 euro ayakkabı ve bütün sene 2 sene giyiyorsun. Yani bir iki sene giyiliyor arkadaşlar. Ben böyle nasıl helal para ya da haram para yorumu aklıma geldi de bir an. Böyle her şey ucuz bakıp aldığım için de belki biriktiriyor biliyorum para. Ve iyi günde de <clears throat> kötü günde de param olsa da olmasa da ben bir şeye alışmışım ve o alışkanlığımla gidiyorum. İyi ya da kötü. Cebimde 200 euro olsa da sanki cebimde 5 euro varmış gibi yaşıyorum. Ya da 10 euro varmış gibi. Kendimi kısıyorum. Bu yönler yeme içme yönlerinden asla ama ben niye gideyim de ucuz pahalı tunfish soğatesini alayım ucuzu da varken. Arada 1,5-2 euro oynuyor misal. Ama ben gidip ucuzunu alıyorum. 1 euro kar yapıyorum. 1,5 euro kar yapıyorum. O 1,5 euro ile belki gidip çocuğuma da bir paket çikolata, bir paket chips alabilirim. Ben böyle alışmışım ve böyle gideceğim arkadaşlar. İyi de böyle olmam çünkü onun sayesinde ev aldım, araba aldım. Para biriktirebiliyorum. Allah herkese nasip etsin inşallah. Çok konuştum. Tabaklarım da burada. İnşallah siz de almışsınızdır beğendiyseniz. Bir de diyecektim, yorumlarda arkadaşlar bulunabilirsiniz ne tür şeyler size çekeyim göstereyim diye. Öyle. Ben bir kahvemi içeyim, sonra görüşürüz. Pizza yaptıktan sonra belki size çekerim, sonra kapanışı yaparım. Çok uzun olmasın. Kızlar ben böyle hamurumu açtım. Üstüne tunfişi de koydum. Sadece biraz mozzarella tifkülden çıkardım erisin. Sonra üstüne serpeştireceğim ve biraz da bir tarafına soğan yapacağım. Çünkü çocuklar soğansız yiyor. Ben de soğanlı yerim. O yüzden biraz soğanlı. Belki de yapmam bile, hiç bilmiyorum kızlar. Ama pizzam da böyle hazır. Ay çocuğa da evine de mama içirdim. Şimdi şuralara bir hamur yerleri toplayayım. Annem al mama. Al aşkım. Ondan sonra işim bitti kızlar ya valla. Ne güzel oturma odasına topladım. İşim bitti. Çok soğuk dışarısı yani, Allah dışarıda olanların yardımcısı olsun ve çalışanların.
Kızlar bakın ben böyle biraz da bu tarafa soğan, yani yarısından daha az soğan döşedim. Birkaç tane domates koydum içeri. Yani onları da böldüm koydum. Şimdi bu Kräuter Gewürz var Lidl'dan. Niye netleşmiyorsun ya? Ha. Bundan da üstüne biraz atacağım. Bu pizzalara çok iyi oluyor. Şöyle az bir şekilde. Sonra biraz tuz atacağım arkadaşlar. Çünkü hiç tuz atmadım. Ondan sonra peynirini atacağım en son. Sonra da fırına vereceğim. Şimdi saat 4.30'a geliyor. Yavaştan artık hazırlayayım. Çocuklar yesinler. Çünkü saat 5'ten 5.30'dan sonra bir şey vermiyorum. Çünkü Eslina maalesef kilo alıyor. Şöyle.
Benim pizzama bir bakın ya, benim fırınımda bence bir problem var. Bu taraf pek pişirmemiş ama bu taraf pişirmiş. Şimdi 2-3 dakikada bu tarafı böyle koyacağım. Böyle pişsin. Ondan sonra da bu tarafı da pişsin yani. Ay yanacağım şimdi. Bunun altına bakalım. Yani güzel gözüküyor ama bir problem var bence. Neyse. Daha şimdi pizzam pişti. 5 dakika daha bıraktım. Bakın altını da pişti. Ya ortaları pek pişmemiş, anlamıyorum niye ama olsun, yoksa yanmaya başlayacak bakın. Pişti zaten, yenilecek. İlla altı da çok kızaracak diye bir şey yok. <laughs> Neyse. Pizzalarımızı yesinler. Sonra da meyve yesinler. Saat şu an 5'e 20 geçiyor, 10 geçiyor. Şöyle iki dilim de Halit'e bıraktım. Zaten o da az yediği için. Akşam gelince biraz atıştırır. Ben de şimdi çocuklara meyve hazırlayayım. Sonra otururuz artık. Kızlar şimdi meyve tabağını hazırladım. Gördünüz zaten. Muz ve havuç da vardı ama onları istemediler. Şöyle biraz cennet hurması. Geliyorum. Kivi, elma bir de salatalık.
Gurke.
Bunları şimdi masaya koyayım, yesinler arkadaşlar. Bir dakika, ben hemen cevap verip geliyorum. Neyse kızlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şimdi çocuklara meyve vereceğim. Saat 8.30'da da bugün canlı yayın yapacağım. Bir yarım saat falan canlı yayın yaparım. İyi oluyor ya, ben sevdim. Geçen hafta yaptıydık Sibirgil'de. Ama çocukları uyutmam lazım canlı yayın yapmam için, yoksa yaptırmazlar. O yüzden videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Zaten saat 6'ya 5 var. Başka videoda görüşmek üzere. Umarım beğenerek ve severek izlemişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Ve yorum atıp beğenmeyi de unutmayın. İnşallah abone sayımız yükselir yakında. Görüşmek üzere. Bay bay.